Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldin. Gel, geldiniz. Bugün şimdi bugün yani ben seksen abone olunca, yetmiş abone olunca devam gelecek demiştim. Bayağı geciktirdim, çok özür dilerim. Şimdi asılsa geçelim. Şimdi yine çeviri çıktı bize. Çevirimizi çeviriyoruz. üç, iki, bir. Evet, çeviriyoruz. Acaba ne çıkıyor? Güzel, e işte iyi. Geçenkine otuzdan mı elliden mi iyi yine. Bugün bir şey alabiliyormuş. Evet. Evet, vur vur vur. Ve kırdım, yere şapka aldım. Evet. Şimdi bugün şampiyonu koymuş. Oha, kardeşim siyah yapmış, değiştirmiş. Ben bir kişi olduğum için kardeşim uyuyor şimdi. Şimdi yapıyoruz. Şimdi rastgele yapıyorum. Bakalım ne oyunlara çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada abone ve like atmayı unutmayın. yüz abone olunca bunun devamı gelecek. yüz abone olunca. Ben neredeyim? Ben yokum ki. Arkadaşlar ben hangisiyim? Evet arkadaşlar, ben şeymişim. Görmedim. Hayır ya. Ya arkadaşlar ben kaybettim. Arkadaşlar ben alamadım. Arkadaşlar alamıyorum. Arkadaşlar hacker kazandı ya arkadaşlar. Lütfen abone olun. yüz abonenin devamında bunun devamı gelecek. yüz abone olunca bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Evet şöyle. Şu siyahlıdan korkmaya başladım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu yapıyoruz. Siyahlı üstüme geliyor, öldü. Siyahlı aynı kardeşim yapmış, korku adamına benzemiş. Hani korkunç var ya. Siz bilirsiniz belki. Arkadaşlar biriniz abone oldu ya da like attı. Evet arkadaşlar, lütfen alt tuştan abone ve like atmayı unutmayın. Benim bunları geçmem lazım. Arkadaşlar lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Lütfen. Bana vermiyorlar. Hatta ben neredeyim?
Arkadaşlar ben kaybediyorum bu gidişle. Arkadaşlar ben atamıyorum. Bu oyunu birazcık ben beceriksizim. Bunlar da oradan korna basıyor. Bir tane bari olsun bari. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle atıyoruz. Arabalar korna basıyor. Şöyle atmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar lütfen abone ve like atın. Abone ve like atın arkadaşlar. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar kaybettim. Arkadaşlar çok korkunç değil mi şu siyahlı? Ay ben bile ürktüm. Çok korkunç. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu yapıyoruz. Evet arkadaşlar yapmaya çalışıyorum. Bu birazcık zor. Evet arkadaşlar. Ben bu arada söylemeyi unuttum. Pembeliyim. Evet arkadaşlar. Abone ve like atın. yüz abonenin sonunda devam gelecek. Arkadaşlar lütfen abone ve like, like atın. Ah be, siyahlık kazanamadım. Yes be. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm. Neden? Arkadaşlar param bitti. Ya. Arkadaşlar haksızlık ama ya.
Arkadaşlar haksızlık değil mi? Araba beni eziyor sadece neredeyse. Ay. Ölmekten bıktım ya. Çok sinirim bozuldu. Bir tane daha alsaydım hacker kazanacaktı arkadaşlar ya. Ben kazanacaktım ne hacker'ım. Arkadaşlar çok sinirlenmeye başladım. Abone ve like atarsanız ben kazanacağım. Arkadaşlar lütfen en önemli, en önemli benim için abone olun ve like atın arkadaşlar. Güzel. Arkadaşlar bunun için. Evet arkadaşlar. Öbürküsünde ben kaybetmişim. Ben kazandım. Arkadaşlar lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Ve devam ediyor serimiz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar hiçbir şey yapam yapmazsam belki ben kazanırım dedim. Ama bir puan kazandım yine de. Ama ondan da bir şey olmaz. Evet arkadaşlar yine ağ- ağlıyor. Arkadaşlar. Sen git bakayım. Yes be arkadaşlar, ben kazandım. Onu şaşırttım ve kazandım. İşte siyahlıyı da şaşırtmanın yolu bu. Sağa sola gittim ve siyahlıyı şaşırttım. Evet arkadaşlar. Benden çok korkunç. Yes be arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Evet, üç puan aldım. Evet, salı. Evet, ne salısı ya? Salı diyorum. Siyahlı almayı başardım. Ve mavi kazandı. Ama neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.